Kim sebep oldu ya? Gülru beni sırtımdan vurmasa ben öyle olur muydum?
Ne sırtından vurması be? Ne söylüyorsun sen?
Abla bırak kelime yapma bana bak ha. Gördüm ben o videoyu, Mine gösterdi. Sana ötüyordu kız. Aşığım o falan diyordu.
Ne? Bir video gördüm. Anlamadan dinlemeden gittin sen de adamı bıçakladın öyle mi? Aferin sana Mert. Aferin.
Ya sen ne diyorsun abla? Gözümle gördüm, kulağımla duydum diyorum ya. Herifi sevdiğini söylüyordu sana. Sen bana ne diyorsun be?
Mert! Gülru seni sevmese niye seninle evlensin oğlum ya?
Gülru seni sevmiyor. Aradığın her şeyi ben verebilirim sana. İnkar ediyorsun ama seni öptüğümde sen de bana karşı boş değildin. Biliyorum bunu.
Sen öyle sanıyorsundur. Ya bak bazen insan yanılır yani.
Abla, ben Ömer Bey'e aşık oldum. Çok fena hem de.
Yenge?
Söyleme bunu, unut. Yapamam artık.
Bu ne?
Sen benim telefonumu mu karıştırıyorsun? Onu bana verir misin?
Ha bir de utanmadan dikleniyorsun yani. Senin yüzünden biri ölüp diğeri de hapse girebilirdi. Farkında mısın bunun?
Ne ölümü ne hapsi ya?
Tabii hiçbir şeyden haberin yok senin. Mert, yediğin halt yüzünden Ömer Bey'i bıçakladı.
Ne?
Ne ya?
Öldü mü?
Yaşıyor. Şükür. Kızım sen herkesin hayatını mahvettin ya. Asıl mesajı görünce dayın ne diyecek bakalım. Nişanlı birini ayartmak, öpüşmek. Ne demekmiş? Babanlara verirsin hesabını.
Yenge. Bak yalvarıyorum ne olur yapma.
Bırak, çekil. Gör bak ben daha sana neler yapacağım.
Ya yenge. Ya.